Bu ne ya? Yanlış CD'yi göndermiş bana.
Bu Nuran'ın kulağını çekmek lazım. Farkına varmasam ortalık tutuşacak onun yüzünden. Tövbe tövbe.
Alo.
Ya sen ne gerizekalı bir adamsın ya. Yanlış CD'yi getirmişsin.
Allah Allah, sen bana ne dediysen ben onu yaptım. Dediğin yerde o vardı, onu aldım. Gerisi beni alakadar etmez. Emeğimin karşılığını isterim ben.
Aa, oldu. Sen yanlış şey yapacaksın, ben de üstüne para vereceğim öyle mi? Beceriksiz.
Bunu yapan insan olamaz Necip Bey. Ya bu nasıl bir şaka anlayışı? Kim benimle dalga geçiyor? Kim?
Ben de şaşkınlık içindeyim. Böyle bir şeyin maksadı ne olabilir anlayamadım. Zümrüt Hanım, kendini harap ettin.
Bunu yapan insan olamaz. Nasıl da kapanma yarama tuz basıyorlar. İnsanlık dışı bir şey bu Necip Bey. Bunu insan düşmanına bile yapmaz.
Bize bu kötülüğü kim yaptıysa onu mutlaka bulacağım. Hesabını bizzat ben soracağım. Maksadı neymiş, neden böyle bir hainliğin peşindeymiş mutlaka öğreneceğim. Bu gözyaşlarına sebep olanın hesabını soracağım.
Necip Bey, iyi ki varsınız. Sizin sevginiz olmasa ben bunca şeye nasıl tahammül ederdim bilmiyorum.
Çok bunaldın. Hadi gel terasa çıkalım, biraz hava alırız.
Bu eliniz elimden hiç ayrılmasın olur mu? Hep böyle kalsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.